Merhaba arkadaşlar, Meccanen'e hoş geldiniz. Bugün sizle aslında sezon sonunda çekmem gereken bir videoyu sezon başında çekiyorum. Bilginiz olsun. Şimdi ne alaka diyeceksiniz. Şöyle ki sezon içerisinde hem buna hazırlıklı olmuş olursunuz hem de bunu biraz böyle bir test etme şansınız olur. Şöyle ki şimdi arkadaşlar bildiğiniz gibi her sezon bir sonraki sezona hazırlıkla geçiyor aslında temel mantık olarak. Diğer taraftan bizim sezon içerisinde kupada, Şampiyonlar Ligi'nde ve ligdeki rakiplerimiz aslında işte yaklaşık 64 kişilik bir takım, bir grup içerisinden seçiliyor. Yani şöyle düşünebilirsiniz. Bunu en güzel Şampiyonlar Ligi'nden veya kupadan bakabilirsiniz. Şimdi gördüğünüz gibi şurada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane grup var. 8 tane grup. Her grupta 4 tane takım var. Yani 32 tane takım var. Bu 32 tane takım aynı şekilde dikkat ederseniz kupadaki takımlarla da eşleşiyor. Yani şöyle yukarıdan aşağı sayarsanız, hatta şöyle düşünürsünüz. Bildiğiniz gibi son 32, son 16. Gördüğünüz gibi buradaki rakiplerimize de baktığınız zaman, yani buradaki eşleşmelere baktığınız zaman 64 tane takım olduğunu görüyorsunuz ki son 32 demek bunun yarısı, yani şurada 2 tane takım vardı. Dolayısıyla 64 kişilik bir grup var. Bir elimizde veri var. Bu 64 kişilik takım arasından bir sepet içerisinden eşleşe eşleşe geliyoruz. Neden kupadakilerden sonra Şampiyonlar Ligi'ne 32 tane takım kalıyor? Yani daha doğrusu kupada 64 takım var. Şampiyonlar Ligi'nde 32 takım var. Geri kalan 32 takım da Süper Lig'de eşleşiyor. Tamam mı? Yani dolayısıyla bizim toplam rakiplerimizi biz kupadan bakabiliyoruz. Bizim bulunduğumuz 64 kişilik grup buradaki takımlardan oluşuyor. Bunu biliyoruz. Şimdi peki biz ligde kimlerle eşleşeceğiz? İşte bu kupadaki 64 takım içerisinden seçilecek 14 takımla birlikte olacağız. Yani bu 14 takımla kendi ligimizi oluşturacağız. Ve bu arada sistem ne yapıyor arkadaşlar? Yaklaşık olarak aynı takım gücü ortalamasına yakın ekipleri eşleştiriyor. Peki biz bu noktada yaklaşık işte aynı güçler takımlarla eşleşmek istediğimiz zaman takımımızı ne yapmamız lazım? Takım ortalamamızı düşürmemiz lazım.
Hemen şöyle kadroya geleyim. Buradan net olarak gözükür. Şimdi kadromuzda bizim eğer güçlü oyunculardan kurulu 18 kişi olursa arkadaşlar bizim takım ortalamamız normalde yani güçlü olacağı için bizim eşleşeceğimiz o 14 kişilik, pardon 14 takımlı ligde güçlü olacak. Ama geri kalan rezervdeki oyuncular, yani gördüğünüz gibi 10 kişilik 10 oyuncu grubu daha. Eğer düşük seviyedeki oyunculardan oluşursa otomatikman takım ortalamamız düşecek. Bu noktada bazı arkadaşlar şöyle bir şey yapıyorlar. Sadece ilk 11'deki elemanlarını düşük seçiyorlar. Yani ilk 11'e işte düşük oyuncular koyuyorlar. Ama arkadaşlar bunun hiçbir etkisi yok. Yani ispatlanmış bir şey. Sadece 11'e bakmıyor sistem. Takımınızdaki tüm oyuncuların ortalamasına bakıyor. Ben bunu adım gibi eminim. Tamam mı? Şimdi buradaki oyuncuların toplam ortalamasını düşürebilmek için de bu rezervdeki oyuncular, yani yedekler artı rezervdeki oyuncuların seviyeleri ne kadar düşük olursa o kadar avantajlı. Yalnız burada da şöyle bir durum olduğunu yeni fark ettim ben. Bilenler vardır belki ama şöyle bir durum var. Şimdi mesela şu oyuncunun seviyesi tıkladım 54 seviyesinde ortalamayı düşürüyor. Yani benim ilk 11'deki oyuncularım yani 80'in üzerinde ortalamaları ama 80 civarında diyelim. Ama şu an o oyuncunun 54 olması ortalamayı düşürüyor. Ama bunun yanında arkadaşlar mesela şu da aynı şekilde düşük 40 mis gibi ortalamayı düşürüyor. Ama mesela Cezzar Ahmet Paşa gibi ki başka oyuncu da vardı. Arkadaşlar burada şöyle bir sıkıntı var. %1 ya. %1. Ben bunu geçtiğimiz dönemlerde mesela %1'lik oyuncuları mesela bir ara 6 tane veya 7 tane %1 veya %1'e çok yakın oyuncu vardı. Ama dikkat ettiğimde evet yani yine nispeten düşük gruplara girdim ama çok da düşük olmadı. Yani benden daha yüksek olan gruplar, benden yüksek olan ekiplerle karşılaştım. Ama sonra şunu fark ettim. Sistem şöyle bir şey yapıyor olabilir. Arkadaşlar %1'lik oyuncuyu sistem hesaplarken yani %1'in üzerindekileri al diye bir matematiksel mantık koyarsa eğer otomatikman %1'deki oyuncular elenir. Yani %1'deki oyuncuları matematiksel o ortalama hesabına katmayabilir sistem. Bunu şunun için söylüyorum. Siz de arkadaşlar deneyebilirsiniz. %1'deki oyuncularınızı elinden çıkartın ki ben şu an öyle yapıyorum. Hatta birkaç tane çıkarttım. Şimdi de sat diyorum. Hiç uğraşmıyorum arkadaşlar. %1'lik oyuncuyu çıkartıyorum. Ha bunun yerine işte gördüğünüz gibi %40, %20'lik, %30'luk artık neyse o tip oyuncuları tutmaya çalışacağım. Ama %1'lik oyuncuyu elimden çıkartıyorum arkadaşlar. Ve Buna göre gruplarda ki mesela şöyle şunu da söyleyebilirim. Bunu nasıl fark ettiğimi söyleyeyim size. Elimde 6-7 tane %1'lik oyuncu varken eşleşmiş olduğum grupta benden çok çok daha güçlü 2 tane 3 tane takımla karşılaştım ki onlar da ortalamayı düşürüyorlar, ayrı bir şey. Yani aynı bizim yaptığımız gibi 28 kişilik kadronun işte son 10 kişisini çok düşük oyunculardan seçmişler. Onlarla eşleştik. Yani ama ben daha düşük grupları da bekliyordum. Ama mesela son geçen sezon benim elimde sadece 2 tane %1'lik oyuncu kalmıştı. Bir tanesini biraz önce satmıştım. Şimdi bunu diğerini satmadan önce size de bilgilendirmek açısından bekledim ve öyle sattım. Şimdi arkadaşlar %1'lik oyuncu düşükken işte geri kalanlar %30, %40, %60 o tip oyuncular var. Genelde Gençlik Akademisi'nden taze aldığım oyuncular biliyorsunuz %60'lar seviyesinde geliyor. Bir sezon geçince de otomatikman zaten bunlar %40'lara iniyorlar. Yani onlar biraz da ben antrenman yaptırmış olsam en fazla %50'lerde kalıyor 19 yaşında ve ortalamayı düşürüyorlar. Siz de bunu deneyebilirsiniz arkadaşlar. Yani Gençlik Akademisi'nden gelen oyuncuyu hemen satmayın. Takımın içerisindeki bu rezervdeki oyuncular grubunda kalsınlar. Bir zararı yok zaten size. Diğer taraftan da %1'lik oyuncuları elinizden çıkartıp o şekilde grupların eşleşmesine bekleyin diyorum. Ama bu arada gruplarla kimlerle eşleştiğinizde kupa bölümüne bakıp oradaki 64 kişilik 64 menajer takımına bakabilirsiniz. 32'si Şampiyonlar Ligi'ne, 32'si Süper Lig'e geçiyor ve sizin de ligdeki ekipleriniz bu toplam bu 64 kişilik takım arasından seçileceğini fark edebilirsiniz. Dediğim gibi %1'lik oyuncuları da elden çıkartın. Yerine işte %40'lık 30'luk oyuncuları koyun ve bunlarla beraber önümüzdeki sezona bekleyin. Çünkü artık şu an sezonun ikinci günündeyiz. Bu 64 kişi zaten belirlendi. Ama önümüzdeki sezona yatırımınız olsun şimdiden. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın diyorum. Meccanen de kalın. Görüşmek üzere.